Bildiğiniz üzere E Y T'yi takip edenler, emeklilerle ilgili yayınlarımızı izleyenler bu konularda yabancı değiller. Burada şuna açıklık getireyim. Tabii ki dış konulara, dıştaki gelişmelere, tabii ki orada yaşanan, dünyada yaşanan her şeye duyarlıyım. Bununla ilgili birçok yayınım var. Ama emeklilerle ilgili de bu yayınları, emekli olmak isteyenlerin hakları için de bu yayınları yapmak gereğini duyuyorum. Staj ve çıraklık diyoruz. Bunu niye söyledik? Bu yıllardır sürüncemede kalan ve S S K'ların tabii ki büyük bir şok yaşadığı durum. Nedir bu? Bir, staj ve çıraklık yaptığı dönem E Y T'nin takvimine takılmış. Staj ve çıraklık yaptığı dönem sigorta başlangıcı nedeniyle emekliliğinin daha geç olmasını sağlamış. Staj ve çıraklığı yaptıramadığı için, sigortanı saydıramadığı için doğum ve borçlanma yapamamış, doğum borçlanması yapamamış. Hem onu başlangıç yapacak, hem ondan sonra arada mesafe geçen boş alanı da doğum borçlanmasından faydalanacak. Bunlardan da faydalanamamış milyonlar var. Ama burada hesap edilen, işin matematiği yapılan iki yüz kırk bin kişi var. Tabii ki karnı tok, bu konulara meyletmeyen, emeklilikle ilgili bir gayesi olmayan, tabii ki bu yayında vermek istediğimiz mesajı anlayamayabilir. Ama staj ve çıraklığın ne kadar beklenti içinde olduğunu yıllardır bir yayıncı olarak bilen birisiyim. Yani seslenen birisi olarak bilen birisiyim diyelim. Burada staj ve çıraklık deyip geçmeyelim. Ne dedim demin? Bir kere emekliliğini yedi yıl, sekiz yıl, dokuz yıl erkene taşıyacak bir adım. Veya bazı tabii ki gerçekçi adımlara göre bu adım on dört yıl, on beş yıl daha erkene geçen bir adım. Düşünün, bunlara E Y T yolu açılacak mı? Staj ve çıraklığı dokuz yüz doksan dokuzu kapsayan bir kişinin ve aynı tarihler doksan dokuz Eylül'e tekabül eden bir kişinin de E Y T'li sayılıp sayılmayacağı ile ilgili çıkan tasarı ve yasada çıkacak her şey. Biz bunları tabii ki irdeleyeceğiz ve didik didik edeceğiz. Bunlara değinmek ve bu konulara tabii ki sizlere anlatmak istiyorum. Çünkü bu konuda önemli olan sizlerin mutluluğu ve tabii ki isteği. Bir, staj ve çıraklık için belli kıstaslar getirilebilir. Staj ve çıraklık neticesinde emekli olma hakkı kazananların belki primi yetmeyecektir, borçlanma yapacaktır. Bununla ilgili kanun tasarısında bir hak verilebilir. Bu gibi haklarla birlikte ne yapacaklar? Emekli olabilecekler. Yani burada nedir? Staj ve çıraklık bir emektir, bir başlangıçtır. Sağlık sigortası devam ederken emeklilik sigortası devam etmemesi gerçekten üzücüdür.
Ortada bir emek, bir zaman ayrımı ve tabii ki hayata atılış vardır. Bunun için staj ve çıraklığın iki yüz kırk bin kişiyi etkileyecek bir mekanizma ile çıkacak olmasına artık kesin gözüyle bakılıyor. Niye söylüyorum bunu? Azlık, artık yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik diyoruz. Yani artık mevsimi geldi, artık tarihi geldi diyoruz. Bunun için konuşuyorum. Staj ve çıraklık için son şans çok önemli. Bunun için de tabii ki kamuoyunun bu konu üzerinde çırak ve stajlık ve çıraklık bekleyenlerin tabii ki bu konuya yaklaşımı ve bu konu etrafında toplanışı da çok önemli. Hep birlikte bu konuyu aşacağız. Aynı E Y T'yi açtığımız gibi, aynı taşerondan kadroya geçiş sağlanmasında etkilerimiz gibi, zorunlu emeklilikteki yoğun yayınlarımızın ses getirmesi gibi hep başardık, hep başardık kamuoyunu aydınlatmada ve kamuoyunun bu konudaki etkili olmasında, Milli Eğitim geçici işçilerinin de sürekli olmasında nice çabalarımız oldu. En son E Y T'de başardık. Staj ve çıraklık içinde bu son şansı değerlendireceğiz. iki yüz kırk bin kişinin emekli olması öyle böyle değil. Bir ferahlama sağlayacak bu bekleyenlerde. Ben bu yaşa kadar ne yapacağım? Tam primi doldurmuştum. Primim yakın, borçlanma yapabilirim. Yeter ki staj ve çıraklığım sayılsın diyenler. İşte hepsini bu yayında bekliyorum. Niye bekliyorum? Sorularını bekliyorum. Niye bekliyorum? Düşüncelerini bekliyorum. Hepsini bekliyorum. Hükümetin memura ve işçiye verdiği büyük zamlar. Tabii ki demokratik ülkelerde biz emekçiler için yorum yapmak gerekirse bir S T K olarak emekçilerin çok iyi şartlara kavuşması biz S T K'cılar için de çok önemli. Yani sendikaların da burada memnuniyeti tabii ki had safhada olacaktır. Oluyor da ben de olduğu gibi. İyi adımlar her zaman bizim için önemli. Hiçbir zaman popülist yaklaşmıyoruz, ön yargılı yaklaşmıyoruz her adıma. Burada amaç tabii ki üzüm yemek, bağcıyı dövmek değil. Yani amaç ne? Staj ve çıraklığın bir şekilde yıllardır sürüncemede kalan, S S K'lı oldukları için kendilerinin staj ve çıraklıklarının emekliliğe işlenmesini bekleyen insanların bu sesini duymaktır. Özellikle birçok bayan çalışanın da bu staj ve çıraklık sayesinde doğum borçlanma yapabilecek olması onlar için yegane büyük bir şans ve bu hak onlardan alınmamalı. Niye? Ya bir hafta önce, iki hafta önce işe giren bu hakka kavuşmuş. Kavuşmuş. Bunu söylüyorum. Bunu söylüyorum. Yani iki hafta önce bakın, iki hafta önce aynı iş yerine bir ay sonra girmiş. Bunu nasıl açıklayacağız biz bu emeklilere? İşte nokta konmayacak meselelerden birisi. Ben yayınlarımı yapardım üç buçuk dört sene önce. E Y T ile ilgili yayın yaptığımızda çok zorlu koşullarda ön yargılı, çözüm için hiç beklentisi olmayan, tamamen popülist davrandığımızı düşünen yüz binlerce insana seslenmiştim.
Söylemiştim, demiştim ki bakınız her yerden bir uğultu. Çözüm yoksa niye buradasınız? Demek ki hepiniz inanıyorsunuz, yayınlardasınız ve çözümün olacağına inanıyorsunuz. O zaman inanacaksınız. Sayın Cumhurbaşkanımızın bazı açıklamaları o dönem olmuştu olumsuz E Y T için. Ama demiştim ki siyaseten milyonların ilgilendiği bir konuda nokta konmaz. Virgül konur sadece diye. Haklı çıktık gerçekten. Bu konuda uygun yaklaşımla iletişim kanallarını sonuna kadar açarak kazan kazan misali güzel bir adım gerçekleşti uygun takvimde. Şimdi staj ve çıraklık için çok büyük bir beklenti içerisindeyiz. Sadece iki yüz kırk bin kişinin faydalanacağını düşündüğüm bu düzenleme gene ne olursa olsun zararını neresinden dönsek kârdır cinsinden desteklenmelidir. Tabii ki yapılabilen olumlu bir adım, tabii ki herkesin istediği adımdan önce gelse bile kabul edilmelidir. Çünkü o yolda ortaya konan bir tabii ki çözüm taşıdır. Yani staj ve çıraklık tabii ki artık gündemde, masada. Bu gerçekleşecek inşallah. Evet, Fahri Bey yazmış, esnafı kanayan yarası yedi bin iki yüze Bağkur primi ne zaman çekilecek? Evet, dokuz bin günden yedi bin iki yüze çekilmesi gündemdeydi. Bununla ilgili sınırsız yayınlar yaptı medya. Biz de bu konuyu işleyeceğiz. Merak etmeyin Fahri Bey. Yani bu konuda çok yoğun tabii ki beklentimiz ve bu konuda çok yoğun yayınlarımız oldu. Bu konuyu da başlık olarak yayınlarımda alacağım. Ama sizler de yayınlarımı takip etmeyi unutmayacaksınız. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Lütfen bu kanalı bütün emekçilerinize paylaşın. Kademeli emeklilik bekleyenler ve staj ve çıraklık bekleyenler, lütfen yayınlarımı takip edin, kanalıma abone olun. Hepinize sağlık ve esenlik dilerim. Görüşmek üzere.